Mesnet M E S N E T.
Yıldırım lakabıyla bilinen Osmanlı padişahı kaçıncı Beyazıt'tır? Birinci Beyazıt. E, isimlendirme yapılırken buna ikili e, adlandırma denir. İkili adlandırma bizim nasıl adımız soyadımız var? Bi, e, biyolojide de bilimde Latince olarak iki tane isim ver, verilmiştir.
Mısır M A S I R.
O da Carl Linné tarafından verilmiş.
Gelsin bakalım, yardım eder mi?
E, eskiden isimler babasının adıyla anılıyordu mesela.
Biraz et.
Padişahlarda da işte birinci, ikinci diye anılıyor.
Nadas N A D A S.
O arada Osmanlı padişahlarının bir kronolojik olarak soy ağacı.
Nadas güzel bir elma olabilir mi? Bilemiyorum.
Hep kronolojik sadece bu soruluyor. Hatta bir milyonluk soru e, bu şekildeydi. O da bilmişti.
Çok güzel ulaştı.
Bu liste sırayla padişahın isimlerini sıralama.
Biraz nesneyle beraber kurmak bir kinayeli bir cevaptı biraz ama.
Osman Gazi, Orhan Gazi, birinci Murat, birinci Beyazıt, Yıldırım Beyazıt, birinci Mehmet, ikinci Murat, Fatih Sultan Mehmet.
<laughs> altmış dokuz sırasına ulaştığını tebrik Esra. Böylece sekiz bin beş yüz liraya ulaştık.
Bakın kronolojik sırası. ikinci Beyazıt, birinci Beyazıt dediğimiz Yıldırım Beyazıt.
beş bin iki yüz kırkta kaldık. Finale garantiledik. Ama çok güzel bir kasayla finale gidebiliriz.
Soruda sorulan Yıldırım Beyazıt'tı.
Bir milyar bir tebrikle Ayşenur.
Evet, e, Fatih Sultan Mehmet'ten sonra gerisi ikinci Beyazıt, birinci Selim, birinci Süleyman, ikinci Selim, üçüncü Murat, üçüncü Mehmet, birinci Ahmet, sonra birinci Mustafa bin altı yüz on yedide.
Efendim şimdi Ayşenur ve Esra için üçüncü etabımız on iki harfli ortak puzzle kelimesi ekrana geliyor. Bir de cümlemizi söylemiş
Bu da sorulmuştu bir kere. ikinci Osman, Genç Osman, dördüncü Murat, e, İbrahim, dördüncü Mehmet, ikinci Süleyman, ikinci Ahmet, ikinci Mustafa,
Bir işi birden fazla kez yapınca kolaylıkla uygulamak. Bu işi sihirli ne?
Pratikleşmek.
üçüncü Ahmet, birinci Mahmut, üçüncü Osman, üçüncü
Pratikleşmek kolay.
Neyse ki ilk zamanın pratikleşmekti.
Mustafa, ikinci Abdülhamit.
Evet.
Abdülhamit Han Camisi var biliyoruz.
Çünkü pratikleşme olsaydı ekranı sayamayacaktı ilk onu söylediğin için ama hışır hışıra gelen bir cevap oldu.
Ee, birinci Mahmut, üçüncü Osman, Abdülmecit de sorulmuştu.
Garanti altına aldık.
En çok padişahın e, babası olan diyerekten.
Oysa zaten Ayşenur pek davranmayacak gibiydi.
Video beğenmeyi unutmayalım.